Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün İnşa Et serisinin ikinci seri, daha doğrusu ikinci serisinin ikinci bölümündeyiz. Ee, eğer beni sıkı takip ediyorsanız bilirsiniz, benim İnşa Et diye bir tane serim vardı. O bayağı bir tutuyordu. Ben de bu İnşa Et serisinin çakma Minecraft'tan orijinal Minecraft'a geçiş şeklinde bir seri yapmak istedim yani. Öyle. Yani yoksa o da iyiydi. Yani, boş verin işte. Ve ikinci seri olarak geldim. İşte aynı şeyler. Ben video dışında birazcık kastım. Ee, video dışında ben birazcık şey yaptım sonra. Arkadaşlar, ne diyeyim? Hmm, video dışında çok güzel bir şey yaptım. Abdülreza Bülbül. Burada iki tane şaheserimiz var. Bir tane eşek kodu. Ee, eşek kodu. Ha. Bu benim. Ahmet'e de hediye olsun diye bunu yaptım. Yanlışlıkla vurdum burada. Yani. Şuraları kazayım. Daha ferah olsun. Sonralardan bunları çiftleştirip eşek akı. Birazcık oyun kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Bu seride tam ne yapacağım bilmiyorum. Ay, bu bölümde tam ne yapacağım bilmiyorum da. Yeni bir ev mi yapsam ya? Şu kaldığımız yere <laughs> bakar mısın? Bu ne ya? Yani düşün, Ahmet'le eve tırmanarak çıkmak zorundayız. Bir de her yere bir şey falan. Bilemiyorum. Arkadaşlar bu arada yeni iki tane mod ekledim. Zaten anlamışsınızdır. Yani şurada meşale tutuyorum. Bir de bedrock. İşte o mod ekledim. Bir tane de ya fark etmediyseniz bilemiyorum ya. Şuna bir bakın.
Üstünde taş zırh var. Zırhların her versiyonunu yapabiliyoruz. Burada toprak da yapabiliyoruz. Yün de yapabiliyoruz. Sonra kömür de yapabiliyorduk sanırsam. Ay, kömür de yapabiliyoruz. Yani bayağı bir şey yapabiliyoruz. Şu kömürü de koyayım. Ama şunu düşünüyorum ya. Ben bu eşyaları nasıl taşıyacağım? Bir onu düşünüyorum. Bir de ev için, yani evi nasıl yapayım? Klasik mi yapsam? Yoksa bilmiyorum. Birazcık özensem mi? Böyle Nether'a gidip falan. İlk önce Nether'a gidip kar toplayıp bilmiyorum, öyle bir şey mi yapsam ya? Şimdilik bir standart standart ev yapayım. Sonra ilerleyen bölümlerde zaten Ahmet de kendine bir ev yapar. Biliyorsunuz ki la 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 la. Aa, oradaki de ne? Oha, ağaçlar. Evet, o. Gidip arkadaşlar sırf bu sahneyi yapmak için var ya, modin dedim. Sırf bu sahneyi çekebilmek için. Ah. Senin ölmeni istiyorum. Oha arkadaşlar, ışınlandık. Bakın işte e, yine öldürmemiz izin vermedi. Oha. Arkadaşlar kısım bu. Hı. Şunu unutmuşum bu arada. Of. <laughs> Oyunu birazcık kastırdı da bir şey olmaz ya. Don. Uf. O. Bakın şimdi yüz doksan altı, bir dakika. Ee, neyse yüz doksan altı. Yani şimdi kendi canından gitmiyor falan derseniz gidiyor arkadaşlar. Bayağı gidiyor. Az önce iki yüz otuzdaydı, şimdi yüz doksan bir oldu. Buracık oyun kasıyor. elli tane oldu bile bak. Şimdiden ya. Lan. İskelet. Dön. Hayır. Hayır. Öl. Kaç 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 kaç. Öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Arkadaşlar e, yorumları yazmayı unutmayın. Böyle modların paylaştığım bir tane mod olsun. İşte öyle bir şey olsun mu? Neleri kullanıyorum diye de arkadaşlar. Şimdi böyle bir hata oldu ya. Benim e, oyundan geri çıkıp girmem gerekiyor. Modlar bazen böyle yapıyor da. Yani binde bir o kadar diyeyim. Şimdi ben videoları dinleyeyim, çıkayım sonra tekrar off. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi uyuyayım bir. Uyanınca video şaka yapıyorum. Ya bu sandığın niye içine doğuyorum acaba? Neyse. Arkadaşlar planım şöyle bir şey. Abi orada niye patlasın ki bir tane creeper ya? Ya benim yolumda niye patlıyorsun ya? Ben bu yola o kadar emek vermiştim. <laughs> Neyse. Um, um, zaten bu kadar odun bence yeter ya. Değil mi? Bence yeter yani. Ay neyse. Evet zaten yakındaydı. Ben bir gidip geleyim. Neyse. Böyle yemek. Gidip geleyim dedim de arkadaşlar bir dakika. Hı hı. E, buraları görmüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, şuradaki kişiler oyun modları falan diyor ya. Ben onları kullanmıyorum. Şey yapmayın yani. Ondan birisine basınca yaratıcı şu, mesela şu insan hayatta kalma, şu yok. Boş verin işte yani. Bir dakika. Geldim. Şimdi hatırladığıma göre ee, şuralarda bir yerdeydim. Arkadaşlar Ahmet oyunu böyle oynuyor. Yani abartmıyorum, Ahmet oyunu böyle oynuyor.
Arkadaşlar bakın şurada. Oha öleceğim. Oha üç oha yarım kalbim kaldı, öleceğim. Aa. Normalde bir metreden düşünce ölmem gerekmiyor muydu? Oo, şurada da ağaç var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada ağaç var. Şimdi buradan oradaki ağacı kırdım. Oha, oo, çok yakınım. Oo. Aman. Şimdi şu fovu. Ben o otuzda oynuyorken ben yüz on. Ay ben öleceğim diye çok korktum. Bir de oyun bir F P S olması daha güzel de. Ya şurada iki tane şey kalmış. Onları neyse şimdi ee, öyle bir. <clears throat> Evet arkadaşlar yine oyuna <laughs> girip çıktı. Neyse. Ölmemeye dikkat gösterelim. Ee, ben niye hiçbir şey yapamıyorum? Ben niye hiçbir şey dokunamıyorum? Neyse. Ee, kapatabilir miyim? Ha. Neyse. Zamanımızı bunu harcamayalım. Hemen şöyle koyarak gidelim yani. Ee, evi tepeye yapmak istiyorum. Evet. Ee, birazcık köyden uzağa yapıyorum ama illa ben oraya köprü yaparım ya. Üşenmezsem. Bir gün. Şöyle şu tahtalarımızı alalım. Zaten neredeyse yarısı ee, secde nereye gidecek? Yol yapmaya yani. Tabii ben de çok güzel bir God birici olduğum için yani Bedrock. Çok güzelmişim değil mi ya? Aynen. İşte burada YouTube yani. Gerçi ben yani küçücük bir çocuğum, benim ne mesleğim olabilir ki ya? Tam bu kadar yani uzunluk yeter köprü için yani. Şimdi şuradan başlayabiliriz. Havaya blok koyarak gidelim. Ee, şuradan da şu kadar. Çok küçük bir minimalist ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben minimalist yapmayı düşünüyorum ya. Bayağı bir. Yani şu kadar Şaka yapıyorum dostum. Ben şimdi bir şey yapıyorum. He, olmuyor. Keşke olsaydı ya. Belki canı yet... Neyse. Sorgulamayacağım. Sorgulama Emirhan. Hmm, şöyle birazcık daha şöyle yaparsam daha güzel olabilir. Yani bu ildim o kadar güzel değildir. Kusura bakmayın. Öyle YouTuber'lar, bazı YouTuber'lar gibi bu ildim o kadar güzel değildir yani. Öyle builder değilim ama God Bridge'iyim yani. God Bridge yaparsam şuradan dı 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 dı. Aa. <laughs> Hayır. Ya yine mi? Arkadaşlar burada bir şey söylemeyi unuttum. Bari böyle bir e, açıdayız. Arkadaşlar ben <laughs> boş verin. Bir dakika. Eğer şöyle yapıp geri yani oyun. Aa, böyle oluyormuş. Ben yarım saat uğraşıyordum ya. Allah'ım. Ya Rabbim ya. İki saat uğraşıyordum. Çık gir. Ben de yani ayarlara girip tekrar çıkınca oluyormuş demek ki. Sonuçta dur değil mi? Bir, yani biz de yemek veriyoruz. Bizim de o kadar izleniyor. Ha, izlenmiyor olabilir. Ama yani biz de yani bir şeyler yapıyoruz. Mesela benim en çok like uzun video bilmiyorum. Yani bilmeye de gerek yok arkadaşlar. Ee, acaba evi beraber mi yapsak arkadaşlar, yoksa um, acaba evi şeyini şöyle mi yapsam? Um, böyle mi yapsam acaba? Bilemiyorum şimdi. Daha evin temelini atmak için kaç tane blok harcadım ya. Aa, ölmeyeyim. Of.